Yani ve kendini keşfetmek bence hiç bitmeyen bir şey.
Hı hı.
Ve orada böyle her gün yeni bir şey keşfetmek, her gün bir tane bir şey öğreniyorsun, onun açtığı diğer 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 kanallar, kelebek etkisi falan meselesi.
Onlar yaratıyor.
Tabii ki paylaşmak güzel. Yani orada saçma sapan böyle selfie fotoğraf paylaşmak veya başka bir şey paylaşmak yerine ben dürüstçe aslında hikayemin nerede olduğunu paylaşıyorum. Aslında İngilizce olunca be, to be or not to be.
Evet. Evet oradan.
Ama asıl mevzu şu, kısaltma ya, ben ismimi falan değiştirmedim. Sadece bazıları Belçim, Berçun, Berç, sen çok iyi biliyorsun yani.
Belçun.
Sen kaç yılda öğrendin ismimi?
Tabii oradan. Tabii canım çok zordu. Biz en son Belço diyorduk.
Sonunu ben.
O <laughs> Belço.
Belço tatlıydı mesela ama hani öyle bir şey de sürekli kullanımda hani bir olsun herkese. Şimdi bu sefer dünyanın diğer yerinde Belço da garip.
Dersin.
Belso, Belsi, bir her yerde aynı.
Belço tamam. Bir çok güzel. Ama o bayağı etki yarattı çünkü linçin azdı bize böyle. <laughs> Söyle çok.
Linçim azdı.
Linçin azdı bize böyle B ile ilgili bir şeyler geldi. O yüzden ilk B ile başlayacağız keyifle hazırsan. Linçe B başlıyor. Hadi bakalım. Deneyelim. Bugün bulacağız doğrusunu. Oyuncu Belçim Bilgin adını B olarak değiştirmeyi düşündüğünü söyledi. Bunları paylaştığın için insanların gözünde de ya bu kızın bir derdi mi var gibi duruyor ya. Ya bunu paylaşmaktan mutlu musun?
Aslında olanın çok azını paylaşıyorum. Bir bilsem ben <laughs> kendi alemimde kendimle.
<laughs> Neler yapıyorum ben?
Tek derdim kendimle.
He.
Ve orada neler yapıyorum. Çünkü oyuncu olmanın da güzelliği o. Derdimiz kendimizle.
Hı hı.
Yani ve kendini keşfetmek bence hiç bitmeyen bir şey.
Hı hı.
Ve orada böyle her gün yeni bir şey keşfetmek. Her gün bir tane bir şey öğreniyorsun. Onun açtığı diğer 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 kanallar, kelebek etkisi falan meselesi.
Onlar yaratıyor.
Tabii ki paylaşmak güzel. Yani orada saçma sapan böyle selfie fotoğraf paylaşmak veya başka bir şey paylaşmak yerine ben dürüstçe aslında hikayemin nerede olduğunu paylaşıyorum.
Öyle onun için de paylaşıyor musun?
İnan ki hiç öyle bir çok samimi bir şekilde Ceyda programa çıktığımda Ceyda bir yerden duymuştu.
Umurunda değil o. Hı.
Bunu nereden duydun diye. Çünkü yani gerçekten kısaltma olsun diye, yani ismim o kadar yanlış telaffuz edildi ki hep.
Hı hı.
Bari bir şey yapayım, insanları rahatlatayım. Çünkü hep şöyle diyorum mesela. B, Berçun, Berç, bir de gitsin.
Bir de gittin.
Çok uzun süre bir de gitsin. Madem bir de gitsin, madem ben kendi adımı kendim koyayım bir olsun gibi bir şey o.
Süper.
Biraz evet. Yani sadece spiritüel bir mevzu değil aslında.
Değil, anladım.
Çok pratikte işe yarasın diye de.
İşine yarayacak. Devam et. Belçim Bilgin adını değiştiriyormuş olabilir. Bizim mahallede Akın abi vardı. Mahkeme kararıyla adını Ahmet yaptı. Alacakları izni kaybettirmek için kimin ne derdi var Allah bilir, kınamayın. <laughs> Böyle bir vergi borcu falan öyle bir şey var mı Belçin?
Yani varsa zaten şu an itibariyle hiçbir şey kalmadı.
<laughs> Şu an gitti.
Yok.
Abi Belçin ben <laughs> bir bakıyorsun E-Devlet'te B olmuş adı. Tabii canım çok zordu.
Öğrendin ismimi.
Biz en son Belço diyorduk.
Sonunu ben.
O <laughs> Belço.
Belço tatlıydı mesela ama hani öyle bir şey de sürekli kullanımda hani bir olsun herkese. Şimdi bu sefer dünyanın diğer yerinde Belço da garip.
Dersin.
Belso, Belsi, bir her yerde aynı.
Belço tamam. B çok güzel. Ama o bayağı etki yarattı çünkü linçin azdı bize böyle. <laughs> Söyle çok.
Linçim azdı.
Linçin azdı, bize böyle B ile ilgili bir şeyler geldi. O yüzden ilk B ile başlayacağız keyifle hazırsan. Linçe B başlıyor. Bir tane daha. Yok. Milletin ünlüsü yaş aldıkça akıllanıyor. Bizim ünlüler ekmeğimizden midir, suyumuzdan mıdır sapıtıyor.
Ne diyeyim Mevsim Güney?
Sapıtıyor. Ya bu mesela bu işte bir hikayesi olduğu gibi işte şimdi söylediğin gibi hani cinsiyetsiz olmak, kalıpları aşmak, bunları dillendiren de bir insansın ya. Yani
Biraz da kırılgan bir şey ama olsun.
evet işte o yüzden diyorum çok içsel bir yolculuk ama dışarıya aktardığında da işte mizahı, linçi, saçma sapan bir tepkisi belki hani oradan ilham alan insanlar da vardır diye mi düşünüyorsun? Mesela öyle onun için de paylaşıyor musun?
İnan ki hiç öyle bir çok samimi bir şekilde Ceyda programa çıktığımda Ceyda bir yerden duymuştu.
Umurunda değil o. Çetin bu haftaki konuğu Bi Bilgin. Bravo. Hani bir deneme yapayım dedim.
Nasıl bir duygu bir demek bana?
Yani bir şey söyleyeyim mi? Bugüne kadar neden bir yapmadın adını ya? Bak ne kadar Bi Bilgin ne kadar güzel oluyor.
Bir kere B değil B. Daha da korkunç. Bazı şey B seni gidi B falan.
B. B bir hani bir ama abi nasıl telaffuz etmemizi istiyorsun? B mi?
Gerçekten ben de tahammül edemiyorum sesimi duymayı. <laughs> Filler hele kızlar sakın filler yapmayın, onun geri dönüşü yok.
Yabancı işte ne öğreneceğiz belli olmuyor. Filler yok. Uçmaya hazır kara karga gibisin.
Uçabilen her canlı olur.
Bunu nasıl övgüye çevirdin ya? <laughs> Kara karga demiş sana, kara karga. <laughs> Hangi duayı yaptın bunun için ya? Ne olur söyle demişler.
Bence o dua yaptı.
<laughs> Lütfen. Övgüde coşmayacaksın, yergide göçmeyeceksin.
İnanmayacak.
Yergide.
Göçmeyeceksin biraz şeymiş ama.
Evet sevgili konuklar, ESTV'ye hoş geldiniz. Linçet'in bu haftaki konuğu Bi Bilgin. Bravo.
Uçabilen her canlı olur.
Bunu nasıl övgüye çevirdin ya? <laughs> Kara karga demiş sana, kara karga. <laughs> Hangi duayı yaptın bunun için ya? Ne olur söyle demişler.
Bence o dua yaptı.
<laughs> Lütfen. Övgüde coşmayacaksın, yergide göçmeyeceksin.
İnanmayacak. Ben böyle bir son birkaç yıldır çalıştığım işlere göre yer yer ara ara sadece yani çok uzun yıllardır benim doktorum var ve ona çok güveniyorum. Bir gün dedi ki ben sana söyleyeceğim zamanı gelince ve çok küçük küçük. Çünkü çok fazla doğala önem verirken oyuncularda falan çok fazla her şey gidiyor.
Gidiyor değil mi? Ona çok dikkat etmek lazım ha.
Ve o yüzden çok dikkatli gidiyoruz ve çok hafif hafif ama buradakinde neyi söylemiş olabilir onu bilemedim.
Aslında bu seninki metaforik olsa da bu gerçekteki bütün eski borçları ve <laughs> dertleri unutmak için böyle yenilenmek adına yapıyorsun. Aslında bunun şey hali bu. Devam et bakayım, başka ne var?
Evet.
Ergenliğe takılı kalma adaşıyız seninle. Ben de saçına aklar düşmüş bir ergenim demiş biri.
<laughs> Ama ismine de Prophet demişsin.
Evet, Prophet.
Helal olsun. Çok kendinden emin bir ergensin. <laughs>
Sen hep çocuksu bir tavrın var, hep çocuksu bir şeyin var ama hakikaten yaşadığın şeyler, ben de birçok şeyine şahit olduğum için hep Hem zor hem güzel hem çok böyle inişli çıkışlı bir yaşamın da oldu. Bravo. Hani bir deneme yapayım dedim.
Nasıl bir duygu bi demek bana?
Yani bir şey söyleyeyim mi? Bugüne kadar neden bir yapmadın adını ya? Bak ne kadar bir bilgin ne kadar güzel oluyor.
Bir kere B değil B. Daha da korkunç. Bazıları şey B seni gidi B falan.
B. B bir hani bir ama abi nasıl telaffuz etmemizi istiyorsun? B mi?
Aslında İngilizce olunca B. Sayende söylemiş olayım.
Tamam. Başka ne var bununla ilgili? Bir sal bizi. <laughs>
<laughs> Mesela bunlar da tatlı, ne güzel.
Evet.
Salayım tabii ki. Herkes herkesi bir salsın zaten.
Sağ olsun. Evet. Başka bir tane daha ver. Bir sıkıntısı var galiba.
Çok iyiymiş Öznur.
<laughs> Çok güzel.
Evet, sıkıntım var Öznur'cum.
Var.
Biraz oradan geldi o.
Evet, şu an sen tabii linç yapanlara sıcak başladın. Öznur'cum falan diye o güzel.
Yavaş.
Yani ben yumuşatıyorsun şu an karşıdakini.
<laughs>
Var mı başka? Ver bir tane daha. Yok. Milletin ünlüsü yaş aldıkça akıllanıyor. Bizim ünlüler ekmeğimizden midir, suyumuzdan mıdır sapıtıyor.
Ne diyeyim Mevsim Güney?
Sapıtıyor. Ya bu mesela bu işte bir hikayesi olduğu gibi işte şimdi söylediğin gibi hani cinsiyetsiz olmak, kalıpları aşmak bunları dillendiren de bir insansın ya. Yani.
Şu an buradayız ve karşılıklı bir şey yaşıyoruz. Beni bununla değerlendirebilir misin? Asıl mesele bu.
Hı hı.
Ön yargılar çünkü hani bırak bizi ve mesleğimizi ama ön yargılar hayatta da bir sürü şeyi ıskalamamıza sebep oluyor. Ve benim de gerçekten derdim bu. Yani oyuncu olarak da derdim bu. Hayattaki duruş olarak da derdim bu. Bırakın herkes kendisi olsun ve kendisi olarak taşıdığı değerle zaten güzelleştirecek. Ama dünyanın en ilham verici şehirlerinden biri. Ben oraya gittiğim zaman yani aklım başımdan gidiyor. Gördüğüm şey reklam panolarından tut, girdiğin, öylesine girdiğin bir müze, öylesine girdiğin bir galeri, bir şey falan filan. Şehir ilham dolu.
Ya ben çok şaşırmışım. New York'a gittiğimde hani her şehir aslında ideal olarak öyle olmak istiyor gibi. Yani ideayı yapmışlar adamlar gibi. Binalar, düzen, işte sanat, kültür, eğlencesiyle her şeyle böyle o muntazam ve o şeye şok olmuştum gerçekten ya.
Müzik, her yer, her an bir sürprizle karşılaşabilirsin.
Yani müzik, her şey. Evet yani acayip bir 50 yıl sonra İstanbul böyle mi olur falan gibi düşündüğün ama baştan beri de öyle kurulmuş bir şehir olduğu için ben de çok etkilenmiştim New York'tan hakikaten yani.
Dolayısıyla evet, ben doyamayabilirim mesela New York pozlarına.
Hmm. <laughs> Görmemiş gibi.
Ne yapayım, görmemiş gibi.
Görmedik gerçekten de oralara.
Görmedik. <laughs>
<laughs> Gerçekten de görmedik böylesini. Devam et. Evet.
Ama bu galiba bir seri fotoğrafın bir tanesi. Bunu, ama çok haklısınız, diyecek bir şey yok.
Ona denk gelmiş.
Bayağı komikmiş.
Peki Happy Moments dediğim bu bir şey mi acaba? Bir gala öncesi bir şey mi?
Bu şey, Roma'da bir festivale gitmiştik.
Hmm.
Orada böyle bir grup fotoğraf. Ben de bu tuvalette olmasına rağmen <laughs> beğenmiştim bu halimi ama gerçekten var.
Mutsuz duruyor biraz.
Şu anda değiştirdim Cengiz fikrimi.
<laughs> Devam et.
<laughs> Özenmek yok. Bu kadında o yok.
Sen bununla ilgili de hakikaten işte ben seni tanıdığımdan beri bununla yani ilgilenen, hani spiritüel konularla hep uğraşan, kendiyle uğraşan birisin. Ama şu an biraz şey oldu ya, kendin olmak biraz Yani mizah malzemesine dönüştü ya. Gerçekten bunu çok özenerek, özentiyle, yalandan yapan
O kadar zor bir şey ki hele bir önce kendimizi bulalım, sonra onu mizah malzemesi yaparız.
yapalım.
Bence bu toprak, bence bütün gezegende şu anda durum bu.
Hı hı.
Yani bütün her şey değişirken herkes kendi öz kimliğine gerçekten ne kadar ilişkili, ne kadar kendisi, bunu sorması lazım. Benim haberim olmadan çekilmiş bir fotoğraf dışarıya bakarken, o yüzden o karton var.
Sen dışarıya böyle mi bakıyorsun yani? Haber <laughs> Belçim böyle kendi kendine dışarı böyle mi bakar? Hı? Karton bardak görünce ben hani kartonla ilgili bir şey zannettim. Öyle bir şey değil. O otel öyle veriyor.
Evet.
Hani ben bardağı plastik içmem, kartondan içerim gibi bir...
Ya, yani plastik içmemeye dikkat ediyorum tabii ki ama bu birkaç daha da önceki yıllar. Her gün yeni bir bilgi geliyor ya şu anda mesela.
Evet, şu an yüklendi.
<laughs>
Evet.
O yüzden o dönemde sadece otelin elindeki bardak olduğu için.
Devam et. Hiçbir şey keyfimi bozamaz. Artık olan her şey bünyeme fazla geldiği için saldım gitti. Bundan sonra full Nil Karaibrahimgil, Beren Saat, Belçim Bilgin kombosu gibi dolaşacağım. Herkese sen bir arısın, sen benim sevgi kelebeğimsin. <laughs> Hayır sen neşeli bir kahkahasın falan diyeceğim. Yeter demiş.
Bu kadında o yok.
Sen bununla ilgili de hakikaten işte ben seni tanıdığımdan beri bununla yani ilgilenen, hani spiritüel konularla hep uğraşan, kendiyle uğraşan birisin. Ama şu an biraz şey oldu ya, kendin olmak biraz yani mizah malzemesine dönüştü ya. Gerçekten bunu çok özenerek, özentiyle, yalandan yapan
O kadar zor bir şey ki hele bir önce kendimizi bulalım, sonra onu mizah malzemesi yaparız.
yapalım.
Bence bu toprak, bence bütün gezegende şu anda durum bu.
Hı hı.
Yani bütün her şey değişirken herkes kendi öz kimliğine gerçekten ne kadar ilişkili, ne kadar kendisi, bunu sorması lazım. O yüzden mesela yani ismim de başka bir şey olabilir.
Olabilir.
Ne önemi var? Sen bana eğer şu anda bizim şu an paylaştığımız şey üzerinden beni değerlendiriyorsan evet. Ne ön yargılarınla gel, ne benimle ilgili bilginle gel, ne benim hayatımda daha önce yaptığım şeylerle beni değerlendir. Şu an buradayız ve karşılıklı bir şey yaşıyoruz. O biraz saat <laughs> sahte gözüküyor.
<laughs> O biraz
Ama peki dedim ki ben bunu şimdi eleştiri olarak alıp başka türlü mü davranayım? Bu benim hani şey gibi, saçın kahverengi gibi bir şey. Hayatı seviyorum. Zor olduğu halde. Sanma ki benim de hayatım güllük gülistanlık.
dertlerim yok sanma.
Bak şu anda belim, vücudum, her tarafım crooked yani. Her tarafım canım acıyor falan. Ama rağmen seviyorum ve kendim olmaya devam edeceğim. Özenmek yok.
Dudaktan bana benziyor sadece dudak. <laughs> Tesellimiz o ya. Çok zayıflarsam böyle olurum belki. İnanılmaz. Evet. Birlikte de oynadınız. Babayla.
Baba tatlıydı. Ben Kingsley de Sir Ben. Sir Ben demediğiniz zaman
Öyle mi? Devam et.
önemi var. Sen bana eğer şu anda bizim şu an paylaştığımız şey üzerinden beni değerlendiriyorsan evet. Ne ön yargılarınla gel, ne benimle ilgili bilginle gel, ne benim hayatımda daha önce yaptığım şeylerle beni değerlendir. Şu an buradayız ve karşılıklı bir şey yaşıyoruz. Beni bununla değerlendirebilir misin? Asıl mesele bu.
Hı hı.
Ön yargılar çünkü hani bırak bizi ve mesleğimizi ama ön yargılar hayatta da bir sürü şeyi ıskalamamıza sebep oluyor.
Ve benim de gerçekten derdim bu. Yani oyuncu olarak da derdim bu. Hayattaki duruş olarak da derdim bu. Bırakın herkes kendisi olsun ve kendisi olarak taşıdığı değerle zaten güzelleştirecek. Ama %100 kendi olursa orada daha tutkulu şeyler çıkıyor.
Netflix'te Belçim Bilgin'in oynamadığı yerli film arama oyunu.
Ya <laughs> çok iyiymiş de.
<laughs>
Hande, benim o kadar işim var mı? Çok hoşuma gitti bunu söylemen.
Bu oyun çok... Ben de o yüzden dedim yani şu an senin çok işin var ya. Hiç durduğunu yani her sene mutlaka film yaptın.
Yemin ediyorum sana kendimi hiçbir şey yapmamış hissediyorum ve bu öyle saçma sapan mütevazilik cümlesi değil.
Ha. Abi çok güzelmiş ama çok iyiymiş.
Hiçbir şey yapmamış gibi.
Felaket bir özentisiniz. Özenerek yaptığınız her şey üzerinizde sırıtıyor.
Serap'ım, ben özentiliği bilmiyorum. Gerçekten o kadar kendimim ki yani. Hatta birkaç tane tanıştığım arkadaşım bana şöyle bir şey söyledi. İlk tanıştıktan sonra, ünlü de birileri, söylemeyeceğim kim olduğunu.
Hı hı.
Ya Belçim dedi, seninle tanıştığım zaman hani öyle biri olmana da ihtiyacın yok ama herhalde gerçeküstü böyle bir insan yoktur diye düşündüm. <laughs> Bu yeter dediğin şey var ya, gerçekten öyle bakmaya niyet edersen herkesin içinde kelebekler, kuşlar, neler neler görürsün.
Gibi özgür olursun.
Evet, hepimiz, ama şeytan da var.
Bu...
Nereden baktığına bağlı.
He. Şeytan nerede var?
Yani şeytan görme niyetiyle bakarsak karşımızdaki herkese bence içindeki şeytanı görürüz.
He. O modada gidebilirsin birden. Sadece...
Filler hele kızlar, sakın filler yapmayın, onun geri dönüşü yok. Onun yaptığı yüze tahribatın da geri dönüşü yok.
Hı.
Thank you so much. Ben aldım tavsiyeyi.
İşte program bizim işte ne öğreneceğiz belli olmuyor. Filler yok. Filler yok ya.
Filler dolgu. Yani acaba neden böyle bir şey yapıyor diye düşündüm. Yani gerçek olduğunu inanamayacak kadar iyi olabiliyorsun bazen. O biraz <laughs> sahte gözüküyor.
<laughs> O biraz...
Ama peki dedim ki ben bunu şimdi eleştiri olarak alıp başka türlü mü davranayım?